Drahoma olarak Arnold hayduduna giden hazine ile ne türlü entrikalar hazırlandığı da malumumuzdur.
Haşmet Maap, rica ediyorum.
İkazınıza teşekkür ederim. Bu konuyu yeniden düşünmek zorundayım Castillas.
Rica ederim baba, bana kalırsa düşünecek hiçbir şey yok.
Elza! Hepiniz konuğumsunuz. Dost evine hoş geldiniz. Kuşkusuz uyuyun. İyi geceler.
Haşmet Maap, barbar Türklerin lafına.
Castillas, canımı sıkıyorsun.
Hepinizin canı cehenneme. Yürü.
Canım ablacığım.
Enrico!
Boş yere üzüyorsun kendini. Babam olmayacak demedi ki. Hem o Don Castillas'a kızmasaydı belki de... Ben de hiç sevmedim o herifi. Haşmet pır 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 pır. Hindi gibi herif.
Enrico, saygılı ol. O barbar Türklerin küstahlıklarını görmüyorsun da, asil bir şövalyenin...
Ah ablacığım, kızma bana.
Hadi Enrico, odana yatmaya. Ablan yorgun.
Yo, ben bu gece ablamla kalacağım. Biliyorum, çok üzgün.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Prens Arnold henüz gelmediler mi Ragos'ta?
Hayır Don Castillas. Hoş geldiniz prensesim. İstirahat buyurun. Sayın Prens Arnold neredeyse gelir.
Balkona buyur prenses.
Enrico! Enrico!
Buradayım Elza, biraz dolaşmak istiyorum.
Sayın Prens Arnold gelir bu piçi görürse kellelerimiz gitti demektir. Ben şimdi onun icabına bakarım Ragos'ta. Ablasına ırmağa düştü, boğuldu deriz.
Elen! Bittim Elen! Zavallı babacığım! Ah, zavallı kardeşlerim! Barbar Türkler, haydutlar!
Acınız büyük prensesim. Konuşamıyorum. Susmayacağım da. Ben de bazı şeyler gördüm. Türkler değildi. Türkleri iyi tanıdığımı bilmiyor musunuz?
Eski bir aşk mantığını körletmiş senin Elen! Yoksa asil Don Castillas'ın tanıklığından şüphe mi ediyorsun?